Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında Vena iliaca communise drene olan venler, alt ekstremite ve pelvis venleri paylaşımında beraberiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Alt ekstremitenin yüzeyel venleri. Metatarsal kemiklerin başları üzerinde ve subkütanöz dokuda arcus venosus dorsalis pedis bulunur. Arcus venosus dorsalis pedis'in lateralinden vena saphena parva, küçük safen ven başlar. Ayağın malleolus lateralis'in arkasından geçerek bacakta yükselir. Arcus venosus dorsalis pedis'in medialinden ise vena saphena magna başlar. Büyük safen ven başlar. Ayağın sırtında malleolus medialis'in önünden geçerek bacakta yükselir. Vena saphena magna. Üst ekstremiteden kan alınamadığı durumlarda ya da hasta şoktaysa vena saphena magna'dan çok rahat kan alınabilmektedir. Vena saphena magna bacağın iç yan yüzünde fascia superficialis'in üzerinde olarak nervus saphenus'la birlikte yukarı doğru uzanır. Şekilde siyah okla vena saphena magna, kırmızı okla ise nervus saphenus gösterildi. Daha sonra vena saphena magna dizin arka tarafına geçer ve buradan da kıvrım yaparak uyluğun iç yan tarafından yukarı doğru yükselir. Yukarıda fascia profunda'da bulunan hiatus saphenus açıklığının alt bölümünden içeri girer. Tuberculum pubicum'un yaklaşık dört santime kadar alt ve dış yan tarafında olarak vena femoralis'e drene olur. Vena saphena magna'da çok sayıda kapakçık vardır. Vena saphena magna dizin arka tarafına da bir iki dal aracılığıyla vena saphena parva ile bağlantı kurar. Vena saphena magna'nın derin venlerle bağlantı kurduğu perforan üç tane veni vardır. Vena circumflexa ilium superficialis, vena epigastrica superficialis ve vena pudenda externa superficialis. Bunlar içinde en önemlisi vena epigastrica superficialis. İlerleyen derslerimizde bunu size anlatacağız.
Vena saphena parva. Arcus venosus dorsalis pedis'in lateral ucundan başlayan vena saphena parva, malleolus lateralis'in ön tarafından direkt olarak geçerek yukarı doğru çıkar. Nervus suralis ile birlikte bacağın arka ve ortasının ortasında yükselir. Vena saphena parva fascia profunda'yı deler. Fossa poplitea'nın alt kısmında musculus gastrocnemius'un iki başı arasından geçer. Vena saphena parva venöz kanını vena poplitea'ya dökerek sonlanır. Vena saphena parva'da çok sayıda kapakçık vardır. Alt ekstremitenin derin venleri. Vena tibialis anterior. Bunlar çift olan venlerdendir. Vena tibialis anterior alt ekstremitenin derin venlerinden bir, bir tanesidir. Bacağın ön bölgesinden gelen venöz kanı drene eder. Bu ven arteriyle birliktedir genelde. Ayakta rete venosum dorsale pedis ile vena metatarsalis dorsalis'ten başlar. Vena tibialis anterior bacağın ön tarafında membrana interossea cruris'in ön yüzünde arteria tibialis anterior ile birlikte yukarı doğru seyreder. Daha sonra arka tarafa geçer. Diz hizasının hemen altında vena tibialis posterior ve vena fibularis ile birleşerek vena poplitea'yı oluşturur. Vena tibialis posterior. Bacağın arka kompartmanının derin venlerindendir. Derin venöz sistemde yer alan vena fibularis ile birlikte vena poplitea'yı oluşturur. Genellikle çift olarak bulunur ve arterin her iki yanında yer alır. Vena tibialis posterior ayak tabandaki arcus venosus plantaris profundus ve derin plantar venlerin birleşmesiyle başlar. Bacağın arka derin kısmında arteria tibialis posterior birlikte yukarı doğru seyreder. Daha sonra vena fibularis, vena tibialis anterior ile birleşerek vena poplitea'yı oluşturur fossa poplitea'da.
Vena tibialis posterior seyri esnasında nervus tibialis ile ve arteria tibialis posterior'la yakın komşuluğu vardır. Malleolus medialis'in hemen arkasında, ayak bileğin iç kısmında çok yüzeye yakındır. Buradan elimizle palpe edebiliriz vena tibialis posterior'u. Vena tibialis posterior en sık etkilenen derin ven trombozu venlerinden bir tanesidir. Tromboz gelişirse bacakta şişlik, ağrı, ısı artışı ve hassasiyet olur. Vena tibialis posterior'dan akciğere pıhtı gidebilir. Bunun sonucunda pulmoner emboli riski yüksek olur. Vena fibularis. Bacağın arkasında vena tibialis posterior yakın bulunur ve onunla beraber onunla paralel bir şekilde yukarıya doğru fossa poplitea'ya yükselir. Arteria fibularis ile birlikte yol alır ve genellikle çift vendir. Vena fibularis ayak bileği seviyesinin biraz altından plexus venosus plantaris lateralis ile ayak sırtının derin venöz ağlarından başlar. Fibula kemiğinin medial yüzeyine yakın şekilde arka bölgedeki derin kaslar arasında yukarıya doğru seyreder. Vena fibularis bacağın üst seviyesinde vena tibialis posterior, vena tibialis anterior ile birleşerek vena poplitea'yı oluşturur. Vena poplitea. Vena poplitea bacağın alt tarafında derin venlerin birleşmesiyle oluşan diz arkasında seyreden ana derin toplar damardır. Derin venöz sistemin bir parçasıdır ve uyluğa doğru ilerleyerek vena femoralis'e direne olur. Vena poplitea, vena tibialis anterior, vena tibialis posterior ve vena fibularis damarlarının birleşmesiyle fossa poplitea'da oluşur. Vena saphena parva ise bu vena poplitea'ya direne olur. Vena poplitea, fossa poplitea içinde yukarı doğru seyreder. Arteria poplitea ile birlikte gider. Ven genellikle arterden, arterin daha yüzeyel kısmında yer alır. Vena poplitea hiatus adductorius'tan geçtikten sonra vena femoralis'e direne olur. Vena femoralis.
Alt ekstremitenin ana derin toplar damardır. Uyluğun derin venöz kanını taşır ve yukarıda vena iliaca externa'ya direne olur. Alt ekstremite derin venöz dönüşünün en kritik damarlarından bir tanesidir. Vena poplitea hiatus adductorius'tan geçtikten sonra vena femoralis adını alır. Vena femoralis uyluğun ön iç kısmından yukarı doğru seyreder. Arteria femoralis ile birlikte trigonum femorale içinde yer alır. Genellikle tek, büyük damar şeklindedir. Vena femoralis ligamentum inguinale seviyesinin hemen altında vena iliaca externa'ya direne olur. Vena femoralis'e direne olan venler vena profunda femoris, vena saphena magna, vena circumflexa femoris medialis ve lateralis, vena pudenda externa ve vena circumflexa ilium superficialis'tir. Şimdi vena tibialis anterior, vena fibularis, vena tibialis posterior birleşerek vena poplitea oluşturuyordu. Vena poplitea, vena saphena parva direne oluyordu. Vena poplitea daha sonra vena femoralis'e içindeki venöz kanı döküyordu. Vena femoralis'e de vena saphena magna direne oluyordu. Daha sonra vena femoralis de vena iliaca externa'ya direne oluyordu. Anlattıklarımızı kısa bir şekilde özetlemeye çalıştık. Vena iliaca externa. Vena iliaca externa alt ekstremiteden gelen derin venöz kan taşıyan ve vena femoralis'in devamıdır. Vena iliaca interna ile birleşerek vena iliaca communis'i oluşturur. Vena iliaca externa'nın başlangıcı ligamentum inguinale hemen altında, hemen üzerinde altında vena femoralis'in devamı olarak başlar. Vena iliaca externa'nın pelvik boşluğun ön yan kısmında arteria iliaca externa'nın medialinde yukarı doğru seyreder. Vena iliaca externa sakroiliak eklem seviyesinde vena iliaca interna ile birleşerek vena iliaca communis'i oluşturur. Şekilde vena iliaca externa, vena iliaca interna ve onların oluşturduğu vena iliaca communis'i görüyoruz. Vena iliaca externa'ya direne olan venlerden iki tanesini bilmemiz gerekir. Bir tanesi kalça çevresinden kan getiren vena circumflexa ilium profunda.
Diğeri de, ki bu çok daha önemlidir, vena epigastrica inferior, karın ön duvarının venöz dönüşünü sağlar. Vena cava inferior ile vena cava superior'un anastomoz venidir. Bunun bir de kardeşi vardır. Vena cava superior'dan gelen vena epigastrica superior. Karın ön duvarında bunlar anastomoz yaparlar. İlerleyen slaytlarımızda bu konuya detaylıca değineceğiz. Vena iliaca interna. Pelvis organlarının, gluteal bölgenin ve perineumun venöz kanı toplayan çok önemli bir damardır. Pelvik venöz dönüşün ana venöz damarıdır. Vena iliaca interna. Vena iliaca interna pelvik boşluk içinde pelvik organlardan gelen çok sayıda venöz dalların birleşmesiyle oluşur. Vena iliaca interna pelvis içinde kısa bir yol izler, arteria iliaca interna'nın medialinde seyreder. Vena iliaca interna sakroiliak eklem hizasında vena iliaca externa ile birleşerek vena iliaca communis'i oluşturur. Vena iliaca interna'ya direne olan parietal drenaj yapan venler, en önemlisi bunların vena obturatoria'yı hiç unutmayacağız. Diğerleri vena iliolumbalis, vena glutea superior, vena glutea inferior ve vena sacralis lateralis. Vena iliaca interna direne olan visceral drenaj yapan venler ise vena vesicalis superior, vena vesicalis inferior, vena pudenda interna, vena rectalis media, kadınlarda vena uterina, vena vaginalis, plexus venosus vesicalis, plexus venosus uterinus, plexus vaginalis. Erkeklerde vena prostatica, plexus venosus, venosus rectalis, plexus venosus vesicalis ve plexus venosus prostaticus yine vena iliaca interna direne olan visceral drenaj olan venler, venlerdir. Buradaki plexusları ayrıca ilerleyen slaytlarımızda detaylı şekilde işleyeceğiz. Vena iliaca interna özellikle kadınlarda kronik pelvik ağrıya neden olan durum olabilir. Eğer bu damarda bir konjesyon varsa. Vena iliaca interna ve dallarında eğer reflü varsa ya, ya da geriye doğru bir kan e, kaçışı varsa pelvik venöz konjesyon sendromu görülebilir. Ayrıca vena pudenda interna üzerinde dış genital bölge varislerine neden olabilir. Bunlar varikoz venlerdir.
Özellikle jinekolojik ve ürolojik ameliyatlarda zarar görmesi ciddi kanamalara, kanamalara yol açabilir. Vena iliaca interna çevresinde pelvik organ kanserlerinin lenfatik eğilim yolları olan e, lenfatikler bulunur. Onun için vena iliaca interna önemlidir. Yine derin ven trombozu için önemli bir vendir. Bunun da yine e, eğer embolisi akciğere giderse çok hayat tehlikede, hayati tehlikesi olan pulmoner emboli riski oluşmuş olur. Vena iliaca communis. Vena iliaca externa ile vena iliaca interna'nın birleşmesiyle oluşan ana damardır. Sağda ve solda olmak üzere iki tanedir. Bunlar ikisi birleşerek lumbal beş seviyesinde vena cava inferior'a drene olurlar. Aynı zamanda vena cava inferior, vena iliaca communis dexter, vena iliaca communis sinister'in birleşmesiyle oluşurdu. Vena iliaca communis, vena iliaca interna ve vena iliaca externa'nın birleşmesiyle sakro, sakroiliak eklemin hizasında oluşur. Kısa bir yol izledikten sonra hemen anteromedial olarak seyreder ve sağ ve sol vena iliaca communis lumbal beş vertebra, lumbal beş vertebra seviyesinde birleşerek vena cava inferioru oluşturur. Arteri iliaca communis ile paralel seyreder. Ven genellikle arterin posterior ve medialindedir. Sol tarafta aortun sağa geçişi nedeniyle May-Thurner sendromu dediğimiz durum oluşur. Arteri iliaca communis sinistra, vena iliaca communis dextra'ya baskı yapar. Aynı zamanda üreterler bu venlerin önünden geçerler. Özellikle cerrahi girişimlerde bu çok önemlidir. Yine derin ven trombozu bu venlerde görülebilir. Bu bölgedeki büyük lenf nodları ya da tümörler venleri baskılayarak venöz dönüşü engelleyebilir. Retroperitoneal cerrahilerde bu damarların hasarı hayati kanama riski taşır. Bu videonun hazırlanmasından faydalandığım kaynaklar, kaynakların yazarlarına, editörlerine teşekkür ederim. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalında Vena iliaca communis'e drene olan venler, alt ekstremite ve pelvis venleri paylaşımımız burada nihayete ermiştir. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Anatomi Sesli Kitap YouTube kanalının bir başka videosunda tekrar görüşmek üzere.